Böyle mi olacaktı türkülerin son hali? Ezgilerden sorulur küfürlerin vebali. Ayna kırıldı, hasret divanında gül soldu. Papatya uçarı bir zakkum oldu. Kuğu gölün en susuz noktasında boğuldu. İvedi bir kavgadır tenhada ömür. Direniyorum, direniyorum ki aşk yenilmesin. Zenginlere, cinayet erbabına. Böyle mi olacaktı mutluluğun son hali? Kahkahadan sorulur hıçkırığın vebali. Bir milat öncesi kalıntı gibi zulme açılıyor gizli kapılar. Sanki bütün yüzler çalıntı gibi. Çocuklarda bile kan kokusu var. Hayat bir dramdan alıntı gibi. Tabut kırılıyor, ağlıyor mezar. Aşk elden gidiyor, durmamalıyım. Yosunlu hayaller kurmamalıyım. Ölümün ardına düşüp gün boyu kırmızı camlara vurmamalıyım. Böyle mi olacaktı değirmenin son hali? Bereketten sorulur kuraklığın vebali. Güya bütün umutlar ülkeme dolacaktı. Güya ülkem göklerin yolunu bulacaktı. Neden hafif tartıyor yüreğimi terazi? İntizarın mavi de- dengelerini. Yıkıyor sonunda Leyla. Direnmeliyim. Direnmeliyim ki aşk yenilmesin. Yoksullara, kürek mahkumlarına.